Daraldınız, kuşatıldınız. Sultan Abdülhamid Han Hazretleri'nin yerinde kendinizi bir an düşünün. İçeriden, dışarıdan, ulemadan, yazandan, çizenden, bütün bunlardan ihanet, dışarıdan Siyonizmanın kuşatması, içeriden onlarla işbirliği yapanlar var, yürüyenler var, meydan okuyanlar var. otuz üç yıl direnen bir irade var. Peki nasıl direneceksiniz? Nasıl ayakta kalacaksınız? Ruhunuzun azı ne olacak? Bir yürek ayakta kalacak. Bütün ihanetlere rağmen ayakta kalacak. İnsanız kardeşlerim. Sabır ne demek? Daraldığınızda, yüreğinizde acılar olduğunda gidip de şikayetinizi insanlara arz etmiyorsunuz. Sabrediyorsunuz. Sizi yaratan Allah Azze ve Celle'ye derdinizi ona arz ediyorsunuz. Rabbim buyuruyor ki: وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Vasbir, sabret. Peygamber Aleyhisselam'a bu ayet konuşuyor. Sultan Abdülhamid Han Hazretleri, onun yanında olanlar, onun izinde yürüyenler, yirmi sekiz Şubat'ı düşünün. O gün Müslüman diye kuşatılanlar, çocuklarının Kur'an-ı Kerim okutulmasına müsaade edilmeyenler, yani o gün Erbakan hocamızı düşünün, tankları yürütüyorlar, milletin üzerine milletin evladını gönderiyorlar. Çocukların Kur'an-ı Kerim okumasına irtica diyorlar. Kur'an-ı Hakim'le fethedilen, ana, alınan Anadolu'da bunları söylüyorlar. Peki nasıl ayakta kalacaksınız? Yalnızlığınız var. Mekke'ye bakıyorsunuz. Yalnız başına Mekke sokaklarında direnen ama küffarın önünde diz çökmeyen Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakıyorsunuz. Aradan perdeler kalkıyor, bütün perdeler. on beş asır öncesindesiniz. İşte Sultan Abdülhamid Han Hazretlerine o iradeyi veren bu ayetlerdir. Sabırdır. Vasbir ve ma sabruke illa billah ve la tahzen aleyhim ve la teku fi zayqin mimma yemkurun. Onların tuzaklarından dolayı sakın ha yüreğinde bir daralma hali olmasın. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Allah Azze ve Celle sabrederek, bütün tuzaklara meydan okuyarak ayakta duran, muttaki olan kullar, İnnallâhe ma'allezîne ettekav, o muttakilerle beraberdir. Allah Azze ve Celle'nin onlara büyük ihsanı olacak. Kardeşlerim, Sultan Abdülhamid Han Hazretleri sabaha kadar psikologlar gelseler, Yanında terapi yapsalar, psikiyatristler, konuşsalar, onu teskin etmeye çalışsalar, şu ayetin yaptığının milyonda birini yapabilirler mi? Yapamazlar. Tarih boyu yapamadılar. Düştüğünüz an, yıkıldığınız an ayeti alıyorsunuz. وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Allah Azze ve Celle'den gelen o sabırla ayakta duruyorsunuz, direniyorsunuz. İşte Allah'a, Resulüne düşman olanlar, onlar biliyorlar ki Kur'an-ı Kerim tek bir kelimesiyle, sadece sabır telkiniyle Müslümanları fetretlerden, Haçlıların, Moğolların saldırılarından sonra ayağa kaldırır. Yeniden onlar içerilerinden Muhammed Tuğrul Beyler, yeniden Ertuğrul Beyler, yeniden Selahaddinler çıkarırlar. Küfrün bütün bentlerini parçalarlar. Onun için Kur'an'a saldırıyorlar.